Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Ben annemi kıyayım yalnız.
Merhaba.
Kıymam pardon.
Bugün sizlerle birlikte çocukların kölesi olduk.
Ya ben çok yap alma çünkü ben anneme kıyamam.
Bana ne alacağım?
İyi peki ben de sana kadar <laughs> Eyvah kanka işler zoruna gidiyor yalnız şimdi.
Evet ya. Neyse, çocukların çantasını hazırlayalım.
Ben rahat giyindim.
Bizim istediklerimizi alacaksınız evden köleler. Şimdi buradan bana bir şey alma.
Ben normal yemekler yiyorum.
Ben de.
Evet.
Şimdi şu tacı tak bakayım şunu. Tamam takayım. Ay bu çok güzel. Teşekkürler. Sen her haline güzelsin anneciğim.
Anne sen de her haline güzelsin.
<laughs> Ay, dolarım neyse. İstediğiniz başka bir şey var mı? Dur bakacağım. Gel sen de Zeynep.
Tamam.
Yok.
Bak.
Ne oldu?
Sen çok tatlısın.
Sen de çok tatlısın. Ne oluyor bakayım? Oyuncak al çabuk.
Ben kedili.
Bunu bana teyzem küçükken almıştı.
<laughs>
Ben de...
Benim bu yastıktan var, annem bana almıştı.
Ben aslanımı istiyorum. Tamam, ben de bu aslanımı istiyorum. Tamam.
Sen aslan burcusun ben de. Ya benim oyuncağım nerede?
Anne. Çantaya koydum.
Tamam.
Hı. İstediğiniz başka bir şey var mı? Gidin makyaj yapın gelin. Ben zaten makyaj yapayım. Daha çok yap çabuk. Bunlar niye bize emir veriyor? Çünkü kölemişsiniz. Doğru.
<laughs> Kanka sen bunu şeyden mi çaldın, neydi onun adı?
Ha? Yo. Bir şey bir arada yapmadım. Yarım fikrim.
Onu birisi daha yapmıştı, adını unuttum.
Anne senin makyajını sevmedim.
Benim makyajımı sevdiniz mi?
Sen de annemin sürdüğü fardan. Annem de
Ama benimki kalpli çocuklar, sizin için yaptım.
bir şey olmaz. Gelin bakalım. Ya da parfüm sıkın öyle gelin. Ya, of kızlar bize, ay, kızlar değil. Çocuklar bize ne yaptırıyor ya? Az.
Maymuna çevirmeyin bakın.
Tamam tamam. Ya. Hadi gelin.
Kızım bak.
Daha sizi giydireceğiz. Kötü giydirmeyin. Kötü giydirir miyiz kendine?
Kanka senin kıyafetlerin bende kaldı yalnız. Ali
Bir şey olmaz. Anne sen üstündeki doysun.
Bu benim hamile kıyafetim neyse. Heh, bunu giy. Tamam, ben bunu giyeceğim.
Ben.
Sen de üstündeki dursun. He, sen giydir anneni.
Anne sen de bunu giy.
Tamam. Hadi biz giyinip geliyoruz. Ben de senin yerine tamam dedim nedense. Farınız güzel olmamış. Gidip makyaj yaptıracağız size.
Allah'tan karşımızı değiştirmiyorum.
Yok yok, değiştirmeyiz. Güzelsiniz böyle.
Ay sizi.
Ben senin çorabını beğenmedim anne. Çok uzun. O ne? Al bunu giy. Ya da dur.
Benim çorabım yok var.
Ana anne çorap kutu gitti. Bir şey olmaz.
Yalnız size bir şey söyleyeyim mi? Benim çorabım yok.
Al bunu giy anne.
Allah'tan botum var.
Sen nerede vereceğim teyze?
Allah bittim ben. Ama bottan görünmez.
Bir şey olmaz ya. Sen de aynı çorabı giy. Al giy bakalım.
İkiz bir yapacağım.
Ha, bak şuradan görünüyor, bir şey olmaz. Anneminki de tam gözükmüyor ama. Hadi alın çantayı köleler. Biz mi taşıyacağız?
Zeynep sen benim çanta
Çanta gitti. Al çabuk çantayı yatağın altından. Evet arkadaşlar aldım da. Öyle yapmak zorunda kaldım. Neyse aldım. Benim aslında burada kartım varmış. Şimdi şöyle gelin.
yalnız ağzayı parlıyor.
Nerede ya? Niye böyle çanta buraya gidip geliyor? Gelip gidiyor.
Yine bak.
Evet bak.
Avatar World'un yaptığı bir bak.
Avatar. Neyse. Şimdi anne.
Kızım sen.
Anne. İkiniz de sokağın ortasında şey söyleyeceksiniz. Şereftir seni demek.
Ya ben bilmiyorum onun devamını.
Tamam sen de başka bir Galatasaray şarkısı söyle. Biz ailecek Galatasaraylıyız. Sen?
Ben de. Ama onun yarısını unuttum.
Tamam. Neyse sen bildiğin bir Galatasaray şarkısı söyle. Hadi gidelim. Hı, tamam.
Başka şarkı söyleyeceklermiş.
Hayır annem şereftir seni sevmek söyleyecek.
Ama ben başka. Çünkü ben onun hiçbirini bilmiyorum.
Sen de şuradaki kulaklığı tak. Ama o başkasının anneciğim.
Yo benim burada unutmuştum.
Neyse. Hadi ilk önce annem söylesin.
Tamam. Geç.
Kucağına al beni köle. Bize köle demeseydin. Tamam tamam özür dilerim. Şereftir seni sevmek. Ya anne. Uzay duymadı birazcık bağırarak söyle ya. Şeref. <laughs> Anne öyle demedim.
Ya orta sesli söyle. Herkesin duyacağı şekilde. Tamam. Şereftir seni sevmek. Senle ağlayıp gülmek. Galatasaray sevgisi sürecek sonsuza dek. Yetmiyor ki statlar. Kalbimiz senle çarpar. Layıksın bu sevgiye. Şanlı Galatasaray. Nasıl ki bu... Ya baştan söyle. Durdum bir yerde. Kızım, ay oğlum hatırlamaya çalıştım ama. Hadi çabuk köle. Tam köle deme bana o zaman. Tamam.
Sen de bana köle deme Zeynep. Tamam.
Ay. Şereftir seni sevme. Ay ben niye bebek <laughs> sesiyle söylüyorum? <laughs> Allah ne oluyor be? Şereftir seni sevmek. Senle ağlayıp gülmek. Ne gülüyorsun ya?
Az önce küçük adı dedi.
Yapsız. Şereftir seni sevmek. Senle ağlayıp gülmek. Galatasaray Sen şuş.
Galatasaray sevgisi.
Şereftir seni sevmek. Senle ağlayıp gülmek. Galatasaray sevgisi sürecek sonsuza dek. Yetmiyor ki statlar. Baştan. Tamam ya. Şereftir seni sevmek. Senle ağlayıp gülmek. Galatasaray sevgisi sürecek sonsuza dek.
Kucak.
Hadi anne bak. Baştan ya. Ay benim fotoğrafımı niye gösteriyorsun oğlum? Sana ne?
O arabanın fotoğrafı.
Şereftir seni sevmek. Senle ağlayıp gülmek. Galatasaray sevgisi sürecek sonsuza dek. Yetmiyor ki statlar. Kalbimiz senle çarpar. Layıksın bu sevgiye şanlı Galatasaray. Nasıl ki bu milletin tacıdır yıldızla ay. Yüksel ta arşa kadar şanlı Galatasaray. Bu kadar biliyorum. Tamam anne. Sıra teyzemde.
Ben ne söyleyeceğim?
Düşün bana ne?
Ben valla kalp atışım söyleyeyim.
<laughs> Ne söylersen söyle bana ne?
Ben kalp atışım söyleyeyim ama.
Evet.
O yıllardır dilime takılı.
O tatlı dilin aşk dolu bakışın geliyor hayfatan alay katışım. Bulduğum an karşımda seni hızlanıyor bak kalp atışım. Tatlı dilin güzel bakışın geliyor hayfatan alay katışım. Gördüğüm an karşımda seni dedim Allah'ım bu nasıl kayışım. Al beni kalbine oyaya aitim sana her daim müsaitim. Sona erecek sanma bu aşkımız yoksun kılmak tarihi baktığın an yaktığın ışıkları seni seçtim eledim. Tüm ışıklar gel bunlar en güzel yaşların kıskandı yalımı bu şu aşkı.
Tamam tamam. Şimdi size makyaj yaptıracağız. Anne. Gelin.
Benimkin ayağında ayakkabı.
O yüzden diyor taşı diye. Bakalım ne yaptıracaksınız. İlk önce burayı toplayın. Hadi.
Biz dağıtmadık ki.
Toplayın ama bana ne?
Arkadaşlar bakın ne olduğunu görüyorsunuz. Oh, of. Çocuklar.
Ne var?
Niye böyle yaptırıyorsunuz? Başkaları da attı.
Bana ne? Toplayın çabuk.
Eline iki tane al, çok az kaldı. Öyle değil mi?
<laughs> Bana son bir tane kaldı.
Ya. Evet.
Yerdeki her şeyi toplayacaksınız.
Ne?
Tamam.
Abartın çocuklar.
Tamam köleler. Bitti. Hadi gelin. Makyaj yaptıracağız.
Gelsenize.
Anne onda kaldı çabuk. Çocuklar ya. Burada makyaj mı yapacaksınız bize? He, güzel yapacağız. Merak etmeyin. Siz çok güzelsiniz.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz aşkım. Oturun şuraya. Biriniz başka yere otursun. İlk önce anneme yapacağız.
Dur, herkes kendi annesini yapsın önce.
Tamam. Şimdi anne sana bir fay süreceğim. Fay. Ya da ilk önce ağırlık.
Allah'tan faytan sön.
Ağırlık.
Allah da o zaman belki istersen.
Tamam. Ben de süreyim mi? Süremedim.
Sen erkeksin.
Geç. Bana ne?
Erkeksin. <laughs> Diyorum hala sürüyorum.
Al sen de annene sür Zeynep.
Tamam. Tamam Berk.
Canım kuzenim al.
Ay.
Al kuziş. Teyze sen de beni bırak bir.
Ya kafama düştü.
Bir şey olmaz.
Oh.
Şimdi benim bir tane fırça bulmam lazım. Fırça. Ne süreceğim ben? Heh, annem bu farı süreceğim. Bu çok güzel. Annem bunu kesin beğenir. Onu bana mı süreceksin belki?
Hı hı.
Çok güzel bir rengini süreceğim anne. Ay, niye bu gelmiyor ya buna?
Sana ağlayıp gülün.
Anne pembe uygun mu? Yani şey. Heh, bu uygun oldu. Tamam. Ama ben kendi istediğimi yapacaktım. Ay.
Bana da oradan parlak moru versene.
Yiyeceğim Ben de anneme onu sürdüm. Al.
Ay.
Ben anneme bunu sürüyorum. Ya bırak beni teyze.
<laughs> Sen geliyorsun kucağıma.
Hayır, sen beni alıyorsun.
Doğru.
Şimdi bunları burada toplayacağım.
Şaka.
Ya da ben niye topluyorum, sen topla. İyi tamam, toplarım. Bir de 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 bir de.
Ya pamuk ver. Pamuk. Sünger ver. Sünger.
Süngeri ne yapacaksın sen?
Sence? Ben süngerle süreceğim. Anne çok güzeldin. Yüzde. Bana at, bana at.
Ha, çok güzel oldu. Ay anne bırak beni. Anne!
Atınca sıyıldı vallahi anneme.
Tamam.
Anne topla.
Anne sen de topla. Hadi biriniz poşete, biriniz de şeye toplasın kutuya. Kanka çok güzel olmuşsun. Aynı makyajı yapmışlar. Ya çocuklar. Kes sesini. İtiraz yok. İtiraz istemiyorum. Bak bu da bize emir veriyor. Veririm, bu benim hakkım.
Ya ben niye poşetle topluyorum sence kanka?
Al o zaman.
Tamam. Oh. Bu sünger kutusu değildi sadece.
Şereftir seni sevmek, senle ağlayıp gülmek. Galatasaray sevgisi sürecek sonsuza dek.
Ya şunu söyleme artık.
Yetmiyor ki statlar. Farını çabuk düzeltiyorsun. Senin sesin niye bir anda değişti? Benim sesime benzedi.
Bilmiyorum. Ben bir sesteyim de.
Gözümü beğendin mi Zeynep?
Sen de düzelt. Aynı kalsın gözünüz ama.
Hayır, ben böyle... Hayır, ben artık çekik istemiyorum.
Eve gidince düzeltirsiniz. Bir şey olmaz hadi ya.
Tamam.
Video boyunca böyle gezeceksiniz.
Herkes bizi Koreli sanacak ya.
Üf ya, Japon sanacaklar beni. Gerçek hayatta sanıyorlar zaten. Gözüm çekik.
Beni de aynı bir BİM'e gitmiştik.
Bırak beni.
Orada benim kasiyerci abla.
Reklam değil. Reklam değil. Bim dedi ya. Parasını ödeyelim.
Merhaba, biz makyaj yaptık da.
Çocuklar yaptı daha doğrusu.
Yani.
Parasını ödemeye mi geldiniz? Evet. Şereftir seni sevmek.
Ya şunu söyleme artık ya.
Senle ağlayıp gülmek.
Galatasaray sevdiğinden beri bunu söylüyor.
Galatasaray sevgisi sürecek sonsuza dek. Yetmiyor ki statlar.
Sığınak.
Kalbimiz sende çarpar.
Sığınak.
Layıksın bu sevgiye şanlı Galatasaray. Nasıl ki bu milletin tacıdır yıldızla ay.
Ya kulağımın dibinde ya, söyleme.
Yükselt arşa kadar şanlı Galatasaray.
Allah'tan biraz duymuyorum. Çünkü kulağımda kulaklık var.
Neyse. Şimdi çabuk şeye gidiyorsunuz. Taksi çağır. Çabuk. Ben yürümek istemiyorum. Al şunu. Şöyle bırakayım. Merhaba taksi mi? Evet buyurun. Sevgi sokağa bir taksi gönderebilir misiniz? Tamam gönderiyoruz hemen. Al çağırdım canım. Buranın adı Sevgi Sokak galiba. Evet evet. Sen nereden biliyorsun? Haritalardan baktım. Babama bak dedim daha doğrusu. Heh, gel.
Bu arada sana bir şey söyleyeyim mi kanka? Benim kızım var ya Elif.
Hadi geldi geldi atla.
Elif ama çok kötü hasta, ateşli mateşli.
O çantayı isterseniz bagaja koyun.
Ben de geliyorum. Ya, sen evli misin niye? Sen onunla evli misin? Niye öyle?
Yo.
Evet, niye öyle?
Nereye gidiyoruz? Çocuklar belirleyecek. AVM'ye. Tamam. Bence burada bırakabiliyorum sizi. Buyurun geldik yani. Tamam.
Ay, hayır yere basma. Senin çorabın yok. Çıkma ayakkabın yok.
Hadi gelin. Ay tamam.
Kanka bir kere de şerefsiz seni sevmez demesen olmuyor.
Şimdi size makyaj yaptırmayacağız.
Ama sadece hayır, hayır.
<laughs>
Hayır, hayır Zeynep, hayır.
Tamam.
Bak sana bir çok kötü kızayım ha. Bundan sonra ablana iyi davran.
Kıyamazsın köle. Bize köle demeyin çocuklar. Tamam. Ben buradan şu ördekli bardağı istiyorum.
Bence buradan pembiş bardağı istiyorum. Yani kalpli.
Bardaklar aynı fiyatta. Ama 3 kere akıttık. Bir şey olmaz.
Bu da bir kartonu unutmuş.
Evet, ellemeyin. Şimdi oyun parkına gideceğiz. Buraya mı çocuklar? Evet.
Sen de giy. Zeynep. Ay kayboldu.
Bir saat. Çocuklar çıkmaya niyetiniz yok mu? Yok, çok eğleniyoruz. Evet. Yer değiştirelim mi?
Kaç? Siz 100 yıla kadar buradan yaşayacaksınız yani.
Evet.
Yuh.
29 Ekim'e kadar. Ya da yılbaşına kadar.
Yuh. Yuh.
Hadi ya çıkalım, ben yoruldum. Sonunda.
Benim
Şimdi yemek yiyeceğiz. Hamburger.
yalnız size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar?
Hamburger yiyeceğiz. Hamburger. Neyse.
Tamam da Zeynep de hasta.
Tamam. Geçmiş olsun aşkım.
Ben bir şey... He?
Geçmiş olsun aşkım.
Ne?
Ya kuzenim ya, aşkım dedim. Yanlışlıkla. Bak çocuklar. Sinirleniyorum ama ha.
Ama ben bebekken biz de ona aşkım diyorduk yalnız.
Doğru. Üçüncü kata. Hamburger, hamburger, hamburger. Tamam çocuklar yiyeceğiz.
Benimki sade sever valla. Benimki midesi bulanıyor ama. Hamburger yiyince.
Bulanmaz değil mi?
Hayır, hamburger
Ya ben Zeynep'e soruyorum.
bulanıyor çünkü hastayım.
Ha, sana yeşillikli domatesi falan getireyim mi aşkım?
Tamam.
Evet arkadaşlar. Neydi onu? Zeynep hasta olduğu için ona pembe mi olsun aşkım?
Hayır, sade.
Tamam. Marul olsun mu içinde?
Sadece domates soğan.
Soğan. Sen soğan yer misin? Soğandan midem bulanır. Köfte koyayım mı köfte?
Hayır, soğan. Sadece soğan ve domates 3.
Soğan mideni bulandırır.
Hayır, bulandırmaz.
İyi tamam. Sen bilirsin.
Yanında içecek istiyor musun?
Hayır.
Salata falan?
Hayır.
Tamam. Sadece hamburger mi? Berk sen ne istiyorsun anneciğim?
Bir de sen iftar etme çünkü sen bizim kölemizsin ayrıca anne kendi.
Tamam. Sen ne istiyorsun Berk anneciğim? Ben köfte, domates, bir de marul. Bir de peynir. İlk önce köfteyi koydum yanlışlıkla. Yum yum yum. Ay, kadın yedi la.
<laughs> Kadın deli mi ne?
Yanında içecek. Sen kıskanır mısın?
Benim midem bulandığı için kıskanmam.
Ben muzlu ya da armutlu. Kola var mı kola? Kola yok burada aşkım. Ha, o zaman armutlu meyve suyu.
Ama asit bir de bebekler zararlı değil mi Zeynep?
Bir de buz istiyorum, buz. Ama bu sana zararlı değil mi? Değil. İyi tamam. Ya anne ben soğan sevmiyorum. Tamam yanlış koymuşum çocuklar. Siz de bizden sonra yiyeceksiniz. Tamam. Hadi ye. Ben de tek tek yiyelim çünkü ağzımız minnacık. Ne oldu aşkım? Sonra sonra yiyebilirsin istersen en son.
Hayır. Sırayla yiyeceğim.
Ay ne oldu aşkım? Ne oldu? Tamam aşkım gel sen bir yüzünü yıkayalım burada. Burada tuvalet var mı? Dur ben sizi götüreyim. Ne yapacaksın sen? Ne yapılır tuvalette? Çocuk ağlıyor da o yüzden sordum. Yani midesi bulanıyor da onun yüzünü yıkayacağız. Teyze kuzenime bir şey olmaz değil mi?
Olmaz olmaz. Yavaş boğulacaksın.
Yemek geldi.
Yavaş boğulacaksın.
Boğulmam.
Aşkım boğuluyordum.
Ben sana dedim. Dedim ben sana.
Çok şükür ya Rabbi. Rahatladı mı bir tane?
Ama bir yaş.
Tamam. Şu geri kalanını yiyecek misin?
Ay.
Tamam.
Kanka donun hasta olduğu için dilinin içinde yaya çıktı.
Ha. Ha?
Dilinin içinde yaya çıktı.
Dilinin içinde mi?
Dilinin de dudağın.
Ha, tamam. Ben tatlı istiyorum.
Pek konuşamaz o yüzden.
Sen istiyor musun? Kafa salla istiyor musun? Tamam. Ben sana şey getireyim aşkım. Al aşkım. Tatlı. Patatesli tatlı mı bu? Bilmiyorum, öyle de sen yapmışlar. Hadi parasını ödeyin. Siz de yiyin ya da. Tamam. Kanka sen ne istiyorsun?
Ben bir şey istemiyorum vallahi tok.
Ben vallahi çok güzel bir hamburger yapacağım kendime. Böyle. <laughs> My Little Pony'le. <laughs> Hadi <laughs> diye gülüyor. Mor lahana varmış lan.
Hani?
Mor lahana. Görürsün birazdan. Kalpli sucuk.
Gerçek hayatta da var ki.
Evet. Oh, bayağı büyük oldu.
Buna şaşırmana gerek yok bile. Gerçek hayatta
Yanında da mor bir salata. Ben mor şey yiyorum. Bizim istediğimizi yapacaktın. Çocuklar bari ona müsaade edin. Tamam. Ay, niye düştü bunlar? Bu videoyu burada bitirelim bence. Niye? Çünkü bayağı uzun oldu. Tamam. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar da abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Yüklenen videolardan ilk siz haberdar olun.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.